Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar, kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Hmm, pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim. Kaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçaları değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Tüm pizzanın parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar, bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy, hadi yapabilirsin. Hadi Nancy, sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet, ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet Jill, ona yardım ettik. Nancy, sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy, baksana, çok komik. What? Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en özür dilerim. Tamam, nerede kalmıştık? Hmm, ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Hmm, bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Hmm, lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy, dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Ee, tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen, denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin.
Çek, çek, çek. Ah, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Şu an lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama. İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Hmm, leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Ah, hayır. Dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy. Bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülme onu, dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın. Hmm, evet, nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi? Endişelenme Nancy. Ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın.
Hmm.
İyi ya Jill. Ee, bunları nasıl yiyeceğim? Onları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Ya ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Kolayca açıyoruz. Ay, çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Ee, aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? <laughs> Evet, çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar, kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim.
Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay, bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Hmm, buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Neyse, sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. E, çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Hmm, çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse, üzülmeyeceğim, tadına bakacağım.
Oh, yes?
Ah, leziz. Bu arada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Hmm, tadı güzel galiba.
Hmm.
Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya, hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse, sizi bulacağım. Ham. Oreo, ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın.
Ben bitirdim. Jill, sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of, hayır, olmuyor. <laughs> Jill, çok komiksin. Hmm. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar, bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana, tut şunu. Ah, ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli. Aa, bence bitti. Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar, kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. La la la. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ha, bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmeye kaldı. Ve kurye gelmiş. Hmm, kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım siyah. Harika, arabamı çabucak boyayabilirim. K, bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday'in arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı, unutmayalım kaplamak.
Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacağım. Ben de iç mekanını güzel yapacağım. Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve Huggy Wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika, arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır, buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken daha yeni olabilir ki. Wednesday, korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob. Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım, sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Şey, anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Şey, anahtar. Hey, eşya nerede? Şey, seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin? Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Şey, seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Hmm, garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Şey, seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerin çok güzel kokuyor. Ah, müthiş.
Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Ah, Wednesday korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Hmm, beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Aa, Enid sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Aa, ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın. Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor. Ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley. Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid ne cevap verecek? Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İtiraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika. Ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey, sen dahisin. Herkese merhaba. Yeni bir mutfak mücadelemiz var. Hadi bebek Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. İşte bu kokteyl istiyor. Yaparım. Karıştırıcıya biraz su dökeceğim. Ardından bir top çikolatalı dondurma. Harika. Ve şimdi en ilginç kısım siyah kömür. Onun yardımıyla kakaoyu tüm dünyada en siyah renkle yapabilirim. Tamamdır, kömür çok lezzetli. Ve şimdi karıştırıyorum. Vay canına, ne güzel siyah bir renk. Şey, bana kadehi getir. Bardakta olur. Kakaoyu döküyorum ve üzerine krema ekliyorum.
Gerçekten çok lezzetli olacak. Biraz da örümcek ekleyeceğim. Jelibonlu olacak. Hazır.
Wednesday, senin kara fikirlerin hep tuhaf görünüyor. Size mükemmel kakaomu göstereyim. Çilek şurubuna ihtiyacım olacak, ona bayılırım. Bardağı şuruba dolduruyorum.
Harika.
Ve şimdi bir top dondurma, kıpkırmızı ve bol bol süt. Her şeyi karıştırıcıya ekledik ve çırpıyoruz. Kemik şeklinde buza ihtiyacım olacak. Bu kadar yeter. Bardağa döküyoruz kokteyli. Ve her şey hazır. Pipeti koyuyorum ve tadabilirsin.
Ben henüz bir şey yapmadım. Aç karnımla düşünemiyorum. Vay canına, bu kafatası son zamanlarda beynime aldığım kafatasına benziyor. Heh, bunun gözünü alacağım. Tamamdır, buraya koyacağım. Ve gazoza ihtiyacım var. Açmalıyım şişeyi. Başaramıyorum. Açıl. Hadi ver yardım edeyim. Teşekkürler. Gazozu gözlerimizin bardağına döküyoruz. Ha, ne kadar lezzetli. Ve bu şişeyi de delebilirim. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Tamam, birazcık döktüm bardağıma. Özür dilerim. Ve sadece bir top dondurma koymak kaldı. Her şey hazır. Çok mutluyum.
Come on!
Tadına bak. Tüm kokteyller çok havalı görünüyor. Bunu bir an önce denemek istiyorum. Neden burada bu kadar jelibon göz var? Garip. Tamamdır, tadına bakacağım. Hmm, dondurma. Lime tadında. Hiç de fena değil. Çok lezzetli. Ve kokteyli de çok sevdim. Havalı bir şey. Her şeyi bitireceğim. Çok iyi. Bakalım burada ne var? Hmm, aslında örümcek sevimli görünüyor. Bu kokteyli deneyeceğim. Vay be, iğrenç bir şey. Sanki kömürden yapılmış. Dilim simsiyah oldu. Berbat. Peki burada ne var? Vay be, harika görünüyor. Denemek istiyorum. Hmm, leziz. Ya bardakta ne var? Hmm, bu çilekli şurup. Tamamdır. Hiç de bilmiyorum. Hangisini seçsem zombi kazanıyor.
Ne, ben mi kazandım? Oley. Hadi sarılalım.
Peki bu sefer ne yapacak millet? Bir karar verdin mi? Evet. İşte burger olacak. Havalı bir şey.
İyi seçim. Sana lezzetli burgerimi hazırlayacağım. Tamamdır. Bu ekmek kötü ama benim kırmızı olanım inanılmaz görünüyor, değil mi?
Yani bilmiyorum. Masanın altında bir şey bulacağım. Vay canına, burada bir sürü çöp var. Bu ne? Ne? Buz kabuğu mu? İstemiyorum. Çöreğe ihtiyacım var. İşte bu mükemmel çöreği buldum. Baksanıza, masanın altında çöpte kendime çörek buldum. Korkunç resmen. Hayır, tam da gereken. Biraz sebze keseceğim. Bunu bıçakla nasıl yapacağımı unutmuşum. Çok eğlenceliymiş. Zombi kes şunu. Ama aslında devam et. Harika bir fikir verdin bana. Bunları alacağım ve burgerim için kullanacağım. Kızarttım. Mükemmel bir köfte oldu. Burgerin üzerine koyuyorum ve biraz domates ekleyeceğim. İstediğimi kesebileceğim keskin pençelerim olması ne güzel. Her şeyi kesebilirim. Peynir böyle olacak. Koyacağım dişlerle ve üzerine ekmek. Mükemmel. Kırmızı kulaklar ve gözler. Mükemmel vampir burger hazır. Bu komik resmen. Size gerçek burgeri göstereyim. Sonra icadıma ihtiyacım olacak. Şimşek. Onun yardımıyla bölgedeki tüm şimşekleri yakalayıp canlandırabilirim. Yani köfteyi pişirebilirim. Sadece doğru dalgayı yakalamam gerekiyor. Yaşasın, işe yaradı. <laughs> Bu çok güçlü ve havalı. Köftem saniyeler içinde pişti. Şimdi çörekleri hazırlayalım. Tabii ki siyah olacaklar. Biraz marul. Sonra pirzola. Peynir ve domates. Tabii ki bu biberden gerçek keskin dişler kesmeliyim. <laughs> Hazır. Şimdi patates kızartmasına ihtiyacım var. Onun yardımıyla burgerimi bacaklı yapabilirim. Ve biliyor musunuz? Onu tabii ki siyah yapacağım. Harika. Şimdi birkaç göz. Asla fazla olmayacaklar. Hazır. Vay canına, her şeyi hızlıca yaptınız. Benim daha fazla çöpe ihtiyacım var. İşte bu, çok lezzetli bir şey buldum. Bu virüs. Onun yardımıyla bir zombi oldum. Umarım küçük Phoebe de virüslü burgerimi denediğinde zombi olacaktır. Ele koyuyoruz ve biraz atık döküyoruz. Kapattık ve hazır.
Vay canına, tüm burgerler çok ilginç görünüyor ama bununla başlamak istiyorum. Çok sevimli görünüyor. Hmm, bayıldım. Burada ne var? Patates kızartması mı? Nefis.
Okay.
Mükemmel. Şimdi burgerin tadına bakalım. Hmm, çok sevdim. Wednesday, aferin sana.
Tabii ki.
Peki bu ne? Zombi mi yapmış bunu? Tamam, tadına bakmalıyım birazcık olsa bile. Ay, ay, el bu ne? Gerçek mi, canlı mı?
Anlamadım. Sevmedim mi burgerimi?
Bu korkunçtu. Wednesday'i seçiyorum.
Tabii ki eşit olamaz kimse bana. Bu sefer Phoebe'nin ne istediğini öğrenelim. Vay canına, bu pankek çok basit görünüyor. Hadi hazırlayalım millet. Başlayın. Hmm. Kimi ve ne yapacağımı biliyorum. Hamurla tatlılık akrepimi çizeceğim, bakmayın.
Ben de harika bir fikir var. Ben yarasa şeklinde pankekler yapacağım. Ben de çok tatlılar.
Kesinlikle Phoebe'nin hoşuna gidecek. Dikkatlice yarasayı çiziyoruz. Hazır. Uçup gidebilirsin. Güle güle. Birkaç yarasa daha yapalım. Yakında her şey hazır olacak.
Vay canına yarasa. Kahvaltıda yiyordum onları. Ben ne yapsam? Tabii ya, burada çeşitli ilginç insanların beyinleri var. Şimdi en iyi çizimi yapmalıyım. Kek yapacağım hamurla. Korkunç çöreğin beynimi kaldırabilirim. Ama bunu takmam gerekiyor. Umarım işe yarar. Kapatıyoruz. Ne oldu? Bu vücut da ne böyle?
Ben kim oldum? Ama neyse. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Çok daha iyi. Sanat pankeki çizmem gerekiyor. Şimdi bir şaheser yapacağım. İnanılmaz derecede güzel oldu. Sadece tüm parçaları bir araya getirmem gerekiyor. Şaheser resmen. Mükemmel.
Vay canına, bu zombi ne yaptı böyle? Şimdi ben farelerimi çıkaracağım. İşte burada pankekten sandviçler yapacağım. Biraz çırpılmış krema ve üzerini kapatıyoruz.
Çok lezzetli olmalı. Şimdi her şeyin üzerine çilek şurubu dökmem gerekiyor. Hazır. Vay canına, bir fikrim var. Zombini korkutmak istiyorum. Senin kanını içeceğim. <laughs> Aslında şuruptanmış. Her şeyi yaptım. Öyle mi? Bir bakayım. Ama benimki çok daha iyi. Baksana şaheser. Akrepimi toplamam gerekiyor. Tüm parçaları bir araya getireceğim ve akrep oluyor. Mükemmel. Phoebe kesinlikle sevecektir.
Burnumda bir şey var. Hapşı. Ay, hepsi balçık içinde. Nasıl olacak? Böyle yemek gerekecek.
Gözlerimi kapalıyken seçeceğim. Bunu istiyorum. Bu ne böyle? Balçık mı? Belki şuruptur. Hayır, bunlar sümük. İğrenç. Peki Wednesday ne yaptı? Ne kadar tatlı bir akrep pankekten yapmış. Hmm, aslında hiç de güzel değil. Neyse, Vampir ne yaptı? Vay canına, bunlar küçük yarasalar mı? Eğlenceli uçuyorlar.
Hadi açalım. La la la. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok sevdim. Yemek istiyorum. Bir sürü istiyorum. Ben karar verdim. Vampir kazanıyor.
Oley! Bu benim ilk zaferim. Teşekkürler Bayan Phoebe.